Evet, kıymetli arkadaşlar selamlar. Umarım e, tatil sürecini, daha doğrusu uzaktan eğitim sürecini iyi değerlendiriyorsunuzdur. Bugünler de gelir geçer. Biz işimize bakalım. Yarınların size, bize çok ihtiyacı var. Şimdi coğrafya sorularına baktığımızda e, altıncı soruda yirmi bir Mart tarihini vermiş. yirmi bir Mart tarihinde ekinoks diyoruz biz. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşit. Dolayısıyla güneşin doğduğu vakitten battığı vakite kadar geçen süre on iki saat. Gündüz vakti, on iki saatte gece vakti. Yani şu açı tam olarak yüz seksen derecelik bir açı. Şimdi buraya baktığınızda diyor ki Y merkezi ile X merkezi arasında doksan derecelik bir açı var bakın. doksan derecelik bir açı ise bu demektir ki X merkezi ile Y merkezi arasında altı saat fark vardır. Çünkü güneşin doğduğu vakitten battığı vakite kadar yüz seksen derecelik açıda eğer on iki saat e, e, ara varsa e, doksan derecelik açıda altı saat fark vardır. Şimdi burada demiş ki X merkezinde e, Türkiye'nin en batısıyla aynı meridyen derecesine sahip X merkezinde yerel saat on dört, on dört iken, bakın X merkezinde yerel saat on dört iken bunda yerel saat altı saat daha geri olacak. altı saat daha geri olduğunda kaç olur? sekiz olur. Peki hangi merkez olacak? Doğu mu olacak? Batı mı olacak? Efendim güneş doğuda daha erken doğar, daha erken batardı. Bakın şu X merkezinde güneş daha erken batmaya doğru gidiyor. Dolayısıyla Y merkezinde henüz saat sekiz olmuş. Yani Y merkezi batıda bir merkez. Arkadaşlar onun da uzun uzun hesaplamasını şöyle yapabiliriz. Ee, Türkiye yirmi altı ile kırk beşinci boylamlar arasında. Dolayısıyla Türkiye'nin en batısı yirmi altı oluyor. İşte yirmi altıdan doksan meridyen daha doğuya gideceğiz. Dolayısıyla altıncı sorumuzun cevabı, özür dilerim, batıya gideceğiz. altıncı sorumuzun cevabı saat sekiz olacak ve altmış dört derece batı meridyeni olacak. Gelelim diğer soruya. Arkadaşlar kuş bakışı görüntüyle çizilmiş farklı ebatlı kağıtlar haritası çizilecektir. Evet. Şimdi bakın birinci gözlemci dört bin metreden dünyaya bakıyor. Daha dört bin metreden baktığınızda daha geniş alan görürsünüz. İkinci gözlemci ise iki bin beş yüz metreden bakıyor. Daha dar alan görür. Fakat biz harita için şöyle bir şey söylemiştik. Ölçek için. Ölçek eşittir ayrıntı demiştik bakın. Ölçek ayrıntı. Dolayısıyla iki bin beş yüz metreden bakan az yer görecek ama ayrıntılı görecek. Örneğin Kartal'ı görecek, Pendik'i görecek ama ayrıntılı görecek.
dört bin metreden bakan bütün Anadolu yakasını görecek ama hangisi Kartal, hangisi Pendik bilemeyecek. Dolayısıyla bizim görme durumumuz, netliğimiz ayrıntıdır. Dolayısıyla şu daha ayrıntılı ve daha büyük ölçekle çizilmiş bir haritadır. Şimdi burada kesinlikle ulaşılamaz diyor. E, ikinci gözlemcinin haritasında, yani şurada görülen alan daha fazla değil, daha azdır. Çünkü aşağıdan baktığınız zaman daha az yer görürsünüz. Dolayısıyla bunun cevabına biz A şıkkı dedik. Geldik e, diğer bir soruya. Yaşadığımız yer yıl boyunca yağış almaktadır. Şimdi buna uygun bir yer düşünün. Yıl boyunca yağış alan Karadeniz olabilir, Ekvator bölgesi olabilir, Batı Avrupa olabilir. Evet, yer şekilleri dağlık ve engebelidir. Gene Karadeniz'i işaret ediyor gibi. Topraklardaki kil oranı fazladır. Kil dediğimiz böyle e, sıkı topraktır. Hani şeye çömlek falan yapmaya yarayan böyle sıkı topraktır. Arkadaşlar burada zannederim ki erozyon ve heyelan arasında kaldınız. Fakat bu sorunun doğru cevabı heyelan olacak. Çünkü erozyon yıl boyunca yağış alan yerlerde olmaz. Kurak yerlerde, bitki örtüsünün olmadığı yerlerde olur. Çünkü eğer bir, bir yer yıl boyunca yağış alırsa orada e, bitki örtüsü ormandır ve orman erozyonu önler. Ee, arkadaşlar, evet, bu sorunun cevabına biz Denizli dedik. Bunu geçtik. Pekala. Diğer soruda nüfusu yedi yüz elli bini geçen iller büyük şehir kabul edilmiştir. Hangisi büyük şehir değildir diye bir soru var. Şimdi Bursa'yı biliyoruz. Türkiye'nin büyük şehirlerinden bir tanesi. Konya da öyle. Türkiye'nin büyük şehirlerinden bir tanesi. Şimdi geriye Kastamonu, Ordu ve Van kalıyor. Şimdi e, Ordu yakın yıllarda büyük şehir oldu. Ordu'ya e, belki giden arkadaşlarınız vardı. O zamanlar e, şöyle beş altı yıl önce Büyükşehir Kanunu çıktığı zaman her yerde şöyle bir ibare vardı. İşte ta, naklinizi Ordu'ya aldırın. Ordulu hemşehrilerim. E, naklinizi Ordu'ya aldırın, memleketinize faydanız olsun filan gibi düşünülüyordu. Ordu büyük şehir, Van da büyük şehir. Şimdi belki siz bunda Van ve Kastamonu arasında kalmışsınızdır. Bir Kastamonlu olarak şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar Kastamonu e, Türkiye'nin çok eski vilayetlerinden biri ama şu andaki nüfusu çok az. yüz bin civarında bir nüfusu var ve e, nüfus haritasına baktığınızda bunun tamamen böyle buraların özellikle Kastamonu, Sinop çevresinin, ondan sonra şu Menteşe yöresinin, bakın şurada Teke'nin, Taşeli'nin, buraların şu Konya Tuzgölü çevresinin, Doğu Anadolu'nun yüksek, buraların seyrek olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı evet, medeniyetin doğduğu yer diyoruz. Kastamonu diyoruz. on puan, on puan, on puan ve şampiyon diyoruz. Evet.
Bunu geçtik. Sıcaklığın yeryüzüne dağılışını etkileyen güneş ışınlarının geliş açısı hangisi güneş ışınlarının geliş açısı ilişkiye örnek verilebilir demişiz. Bakınız, gün içinde en yüksek sıcaklıklar on dört civarında olması. Normalde eğer güne, güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olsa saat on iki olması lazım. on dört civarında olması, bunun sebebi ısı birikimi. İtalya Eylül ayını Mart ayından daha sıcak yaşar. Çünkü aslında Mart'ta da Eylül'de de ışınlar ekvatora gelir. Fakat Eylül'de ısı birikimi olur. Çünkü yazdan çıktık. Mart'ta ısı kaybı olur. Çünkü kıştan çıktık. Dolayısıyla bu da ısı birikimi, ısı kaybı ile ilgili. Fakat Yeni Zelanda Güney Yarımküre'de bulunan, Avustralya kıtasında, Okyanusya'da bulunan bir yerdir. Dağların kuzey yamaçları. Şimdi şöyle burayı ekvator düşünün arkadaşlar. Şimdi bizim Türkiye'miz buralarda. Dolayısıyla güneş ışınlarını hep güneyden alır. Ama e, Yeni Zelanda güney yarımkürede olduğu için ışınları kuzeyden alacak. Dolayısıyla kuzey yamaçlarında kalıcı kar sınırı güney yamaçlara göre daha yüksek olacak. Çünkü buraya bakan yamaçlarda kar çabuk eriyecek. Doğru cevabımız C olacak. Diğer şıklara da bakalım. Türkiye'den batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklığın azalması, batıdan doğuya doğru yükselti arttı. Ocak ayında Samsun'da sıcaklık Erzurum'dan yüksek. Bu durumda güneş ışınlarının geliş açısına ters. Samsun denizel, deniz kenarında, Erzurum e, yüksek ve aynı zamanda karasal. Arkadaşlar, bu haftaki sorularımız bunlar. Kendinize iyi bakın. Galip Dede'nin, Şeyh Galip'in çok güzel bir beyti vardır. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen der. Zat-ı alinize hoşça bakın. Allah'a emanet olun.